Evet, yine içeride bir karaltı gördüm. Aha. Hop.
Yine mi sen?
Hey bro.
Buyur.
Günaydın efendim. Siz de çıkarıyor musunuz köpeği bazen? He. Adam bu apartmanın maskotu olmuş bir ya. Tüyleri de bak uzamış, yakışmış ha. Lucky. Ne yapıyorsun? Dışarı mı, eve mi? He? Yatacağım mı? Hadi gel. Gel. Hadi gel. <laughs> Az Allah'ım yarabbim ya. Sen nereden öğrendin asansörleri asansörleri ya? Kınalı kocam. Senin bu popondaki bu, bu şey ne ya? He? Az o yerinde de durmuyor. Az bir seni gö- götüreyim lan bir köpek parkına, bir gezelim seninle.
Olur.
İzni alalım mı anneden? He? Az hareketlere bak. Ay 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 ay. İzin alayım mı? Oh. Ana nasıl? Sevgiye muhtaç. O bir dakika yan, yanlış çıktık lan. Biz nereye çıktık oğlum?
Hayda.
<laughs> Bir dakika, yanlış yanlış, dur çıkma. Dur dur. Aferin, bekle. Bu da anladı yanlış yere çıktı. Allah Allah. Allah Teala ne akıl veriyorsa hayvana ya.
Doğru katı öğretemedim.
Maltese Terrier de bunun teriyerlik bir şey kalmadı. Huş terrier olmuş bu. Evet. Hop. Buyurun efendim. Zile basalım. Ama sabah erken şu an. Güzel mi? Günaydın efendim.
Günaydın, teşekkür ederim.
<laughs> Abla tasması var da bunun, bir köpek parkına götüreyim daha bir gün ben onu.
Var var, götür.
Tamam, götüreceğim. Ha tamam tamam. Ararım ben sizi. Görüşürüz.